Hikaye ibretlik yaşanmış bir kıssa. Emekli maaşımı yanlışlıkla başka birine gönderdim. Artık yiyecek bir şeyim bile kalmamıştı, nasıl oldu hala anlamıyorum. Başka bir tuşa bastığıma yemin edebilirdim ama telefon bana kötü bir oyun oynadı ve emekli param tanımadığım bir hesaba uçtu gitti. Ekmek alacak param bile yoktu artık. Boş mutfakta, çamur gibi bir bardak çayın önünde oturup, çocuklarım beni evden attığından beri ilk kez böyle ağladım. "Anne, artık bizimle yaşayamazsın," demişti kızım 2 ay önce. "Çocuklar yüzünden. Seni yormak istemiyoruz." Yorgunmuşum. Sözde beni stresten korumak için, rutubet kokan bir pansiyona yolladılar. Kendi hayatlarına devam ettiler. Ben ise, boş bir buzdolabının, boş bir tencerenin ve boş bir ruhun karşısında kaldım. Tekrar dikiş dikmeye başladım, tıpkı çocukluğumda olduğu gibi. Bir komşu bana eski bir dikiş makinesi ödünç verdi. Ufak tefek tadilatlar, paça kıvırmalar yapıyordum. Ama o gün ipliğim yoktu, kumaşım yoktu, cesaretim hiç yoktu. "Tanrım," diye fısıldadım, gözlerim tavanda, "bir işaret bu kadar mı zor?" Ve işaret geldi. Bir korna sesi, sert, ısrarcı. Dışarı çıktım, yine sinirli bir komşudur sandım ama hayır. Kapının önünde